Nazilerin kayıp altınları nerede? 2. Dünya Savaşı sırasında Hitler'in ordusu işgal ettikleri ülkelerden sadece toprak almıyordu. Bankalardaki altınları, değerli sanat eserlerini, mücevherleri ve hatta kişisel servetleri bile yağmalıyorlardı. Özellikle Yahudi ailelerin mal varlıkları Nazi Almanyası'nın kasasını doldurdu. Nazi rejimi çaldıkları altınları Almanya Merkez Bankası'na taşıdı ve bir kısmını İsviçre bankalarında sakladı. Ancak savaşın sonlarına doğru Almanya'nın kaybedeceği kesinleştiğinde Naziler bu devasa serveti ortadan kaldırmaya başladı. İşte tam da burada büyük sır başladı. Çünkü savaş sona erdiğinde müttefikler Almanya'nın her köşesini taradı. Ama bankalarda ve kasalarda olması gereken tonlarca altın belgelerde gözüken miktardan çok daha azdı. Peki geri kalan altınlar neredeydi? Bununla ilgili 3 teori bulunmakta. Birincisi, Nazilerin altınları Avusturya-Almanya sınırındaki Toplitz Gölü'ne attığı yönünde. Fakat şöyle ki bu göl yıllarca dalgıçlar tarafından araştırıldı ama hiçbir şey bulunamadı. İkincisi, savaşın sonunda Güney Amerika'ya kaçan Nazi yetkililerin altınları da beraberinde Brezilya, Arjantin ve Şili'ye götürdüğü yönünde. Ancak kaçan Nazilerin hayatları incelendiğinde böyle büyük bir servete sahip olduklarını gösteren kanıtlar bulunmamakta. Üçüncüsü ve en güçlü ihtimal ise Hitler'in Almanya'nın çeşitli yerlerinde yaptırdığı ve hala keşfedilmemiş tünellerinde olduğu yönünde. Bu konuyla ilgili günümüzde bile çalışmalar devam etmektedir. Ancak bir sonuç alınabilmiş değil. Daha ilginci ise kayıp olan ve günümüzde hala aranan altınların bulunması durumunda 2. Dünya Savaşı'nda mağdur edilen Yahudi ailelerin ve devletlerin kayıp altınlar üzerinde hak iddia etmesi ve bulunduğu takdirde kendilerine iade edilmesini istemeleri. Yani altınlar bulunursa büyük bir kriz Almanya'nın kapısında demektir. Yoksa bulundu da Almanlar herkesten saklıyor olabilir mi? Sizin bu konuda fikriniz nedir? Yorumlarda bizimle paylaşın.